Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on beş Eylül Pazartesi günü açtım fincanınızı. Şöyle görün, siz de yaylar. İçinizi çok karartmışsınız ama aydınlığa doğru ilerliyorsunuz. Kafanıza planladığınız bir şeyler var. O planlar harekete geçiyor. Mucizeleri yaşayacaksınız. Büyük bir kapınız açılmış, daraldığınızda o kapılar sonuna kadar açılacak artık. Sizi üzen birisi var. Artık onun üzmesine sizi müsaade etmeyeceksiniz. Bu dönemleri hatırlamayacaksınız bile. Sizdeki şanstan başkaları da yararlanacak. Sanki bir yere kazdırttırıyor gibisiniz. Kuyu mu açtırttırıyorsunuz ya da bir temel mi atıttırıyorsunuz? Bir kürek çıkmış ama cenaze değil. Yani bir kürek çıkmış, bir yeri kazdırttırıyorsunuz. Sizin için iyisi ve güzeli olmaya başlayacak. Fırsatlardan yararlanacaksınız. Sanki eli çantalı, eli bavullu biri geliyor. Bir erkek çıkmış. Ben ne yapıyorum diyorsunuz bazen. Severek evlenmişsiniz ama çok emek harcamışsınız. Bitme noktasına geliyor. O kadar gayret etmişsiniz. Sonunda getireceksiniz artık ama bazen pes ediyorsunuz. Canınıza tak ediyor. Gittiğiniz yolda içiniz rahatlayacak. <clears throat> Bir kısa bir yolunuz var, o yolda içiniz rahatlayacak. İş konusunda, kazançlar konusunda çok şanslı olacaksınız.
Bir kadından kurtulacaksınız, ondan sonra hayatınıza güneş doğacak. Size bir yeni bir hayat vaat edecekler. Siz bir ev sahibi olacaksınız, alelacele taşınacaksınız. Hiç akılda fikirde yokken. <clears throat> Ay sonuna doğru, ay başına doğru. Mükemmele doğru ilerliyorsunuz artık. İki kişi çok iyi bir fırsatlar yakalayacaksınız. Çalışmak istemeyen biri var hanenizin içinde. Size bir güvence verecekler. Bazı şeyler o kadar zorunuza gitmiş ki elinizi ayağınızı çekivermişsiniz birinden. Gurur duyacağınız kişiler var etrafınızda. Bir bayandan müjde alacaksınız telefonun ucunda. Parayla alakalı, mal mülkle alakalı. Ay sonuna doğru on beş gün sonra bir müjde alacaksınız. Tırnaklarınızla bir yerlere de geleceksiniz. Kaybettiklerinizin hepsi size geri dönecek. Bu sefer hayallerinizi yıktırmayacaksınız. Bir ameliyata doğru gidiyorsunuz. Kolay kolay sevdiğiniz kişiyi de unutamıyorsunuz siz. Kolay kolay unutamıyorsunuz. Ayrılığı kabul etmeyen de biri var karşınızda. Çok uğraştıracak sizi. Üst üste binmiş dertlerinizden kurtulacaksınız artık.
Sizi geren, sinirlendiren biri var dibinizde. Bundan uzaklaşacaksınız. Bu hafta çok şaşıracağınız bir şeyler olacak sizin maddi, maddi konuda, kazançlar konusunda, ödeyeceğiniz borçlar konusunda çok şaşıracağınız bir şeyler olacak. Sizi yönetmek isteyen kişiler var. Yönetemeyince de kenara çekilmek istiyor. Gelinlikli bir bayan çıkmış. Yanında da damatlık giymiş bir erkek çıkmış. Evliliğe doğru ilerliyorsunuz artık. Üstünüzden yorgunlukları atacaksınız. Yorgunluk kalmayacak üstünüzde. Üç katlı bir yer gözüktü. Ya üç katını birden alıyorsunuz ya da üç katlı bir yere taşınacaksınız. Yaptığınız, yaşadığınız bir şeylere unutamıyorsunuz. Maddi anlamda tartışma çok oluyor hanenizin içinde. Yani maddi olarak bir tartışmalar oluyor hanenin içinde. Bir araya gelmek için çok ağır bedeller ödemişsiniz. Ve mutlu bir şekilde de ilerleyeceksiniz. Yıkılmayacaksınız. Uçak duruyor önünüzde, yolunuz var. Uçakla gideceğiniz bir yer var sizin. Gözünüz, kulağınız kapıda. Kim gelecekse birini bekliyorsunuz siz. Çatı mutluluğu yaşıyorsunuz. Anahtarınızı elinize alacaksınız, mutluluk yaşayacaksınız. Sizi çok sevecekler, çok değer verecekler, çok da destekleyecekler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.